Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Ee, güzel bir yeşilim ve çok güzel bir sarım var. Maalesef kağıdım yok ama yeşilim de var kızlar. Niyeyse kızım çıkarmamış, bu sefer kaybetmemiş. Yeşilimin numarası hemen gösteriyorum. Leylak dört yüz yetmiş yedi hanımlar. Ee, çok güzel bir yeşil. Çok beğendim ben. Tam bir e, güzel, yani böyle ne çok koyu ne de açık bir yeşil. Tavsiye edebileceğim bir e, yeşil tonu. Ama sarımı da, sarımı da yeni aldım ama o da leylak. Ama maalesef numarası yok. E, küçük kızım sağ olsun durutmuyor. E, ama güzel, e, toparlayamadım bir türlü. Güzel bir model çıkardım kızlar sizler için. Çok güzel bir sıralı tığ oyası yaptım. E, bence çok güzel oldu. Böyle hem yapımı kolay hem de güzel gösteri-, gösterişli bir model olduğunu düşünüyorum. Şöyle ben üç tane sizler için çıkardım. Birkaç tane de sizlerle birlikte yapıp modelimizi tamamlayacağız inşallah. Sıralı oya seven arkadaşlarım için ya da tek renk yazmalara bu tarz sıralı oya düşünen arkadaşlarım için ideal olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz hanımlar. Ee, tabii ki modelimi beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevindirirsiniz beni diyorum ve hemen şöyle ipimi koparmadım kızlar ben. Kaldığım yerden ama sizlerle birlikte başlar gibi başlayacağım. O yüzden ipimi de koparmadım. Tüm e, nasıl durur sizlerle birlikte, yani bir yazmanın kenarında uç kısmında nasıl durur beraber görelim diye koparmayı tercih etmedim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane tığ battısını yaptım ben. iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. İlk köşesinden sık iğneden, tığ battıdan girip sık iğne ile kapattık. Toplamında başlarken on tane tığ battısıyla başlayacağız kızlar. Şimdi altısını yaptım ben. Sizler de benle birlikte iki zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. altı, yedi, sekiz oldu. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. dokuz. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. on. Şimdi başlangıç kısmımızı köşeden itibaren on tane tığ battısıyla başlıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. bir, iki, üçüncü tığ battısından girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürüyorum ve bir, son, bir önceki modelle başla diğer oyamın motifimin arasında toplamında yedi tane tığ battısı kalmış oluyor. üç tanesini kullanınca yedi tane tığ battısı kalıyor. Bir zincir çektim, oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi burada kalem kullanacağız kızlar. Bütün ilmeklerimiz eşit olsun ve güzel dursun diye sizlere de tavsiyem kalemdir hanımlar. Birinci ilmeğimi taktım.
Yuvama girdim, aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim, ikinci ilmeğimi taktım. Girdim aynı yuvaya, ilmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim, taktım, üç oldu. Girdim aynı yuvaya, ilmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim, taktım, dört oldu. Mutlaka iki zincir çekin kızlar. İlmekler üstüne giderken sökülmesin. O yüzden iki zincir çekmeyi unutmayın. Girdim, ilmek aldım. bir, iki zincir çektim üzerine. Taktım, beş oldu. Girdim aynı yuvaya, ilmeğimi aldım. iki zincir çektim, taktım, altı oldu. Girdim yine aynı yuvaya, ilmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim, taktım, yedi oldu. Girdim aynı yuvaya, ilmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim, taktım, sekiz oldu. Biraz şöyle ip dolayayım elime. sekiz oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim ve dokuz oldu. Şimdi kalemimin üzerine dokuz tane ilmek yaptım. Aynı yuvaya giriyorum. Kendime şöyle bir tane ilmek çıkardım. Ve aynı tığ battısına girip sık iğne ile kapattım. Oyamı sabitledim. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım bir. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım iki. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım üç. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım dört. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım beş. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım altı. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım yedi. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım sekiz. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım dokuz ve son kez iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım on. Tekrar on tane tığ battımın üzerine ikişer zincir çekerek on tane daha tığ battısı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. bir, iki, üçüncü tığ battımdan girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Ve yapmış olduğum yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane zincir çekip tekrar kalemime kaldığım yerden ilmeklerimi takmaya devam ediyorum. Bir tane kalemin üzerine ortalama bir yarım kenarı falan takabilirsiniz kızlar. <clears throat> Yarım kenarı yapabilirsiniz. Yarım kenardan sonra bir kaleminizden çıkarın. Üzerine gidin. Daha sonra e, yazmanın kalan kısmına da, diğer kalan yarım kenarına da yine bir kaleme takıp tamamlayabilirsiniz. Yani iki seferde bir kenarı çıkarabilirsiniz. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. Üzerine iki zincir çektim, taktım iki. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. Üzerine iki zincir çektim, taktım üç.
Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. Üzerine iki zincir çektim, şöyle taktım dört. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. iki zincir çektim, üzerine taktım beş. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. Üzerine iki zincir çektim, taktım altı. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. Üzerine iki zincir çektim, taktım yedi. sekizinci ilmeği. Son olarak dokuz tane yine kalemimin üzerine ilmeğimi tamamladım. Şimdi aynı yuvaya giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım. Kendime bir tane ilmek çıkardım. Ve aynı tığ battısının içerisine girip sık iğne ile kapattım. Oyamı sabitledim. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım bir. iki zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım iki. iki zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım üç. Birkaç tane daha yapıp yani tığ battısı yapıp ipimi koparacağım artık kızlar. Bence iki tane motif yeterli diye düşünüyorum. Bu şekilde dediğim gibi bir kalemin üzerine büyük bir, yani yeni açılmış bir kalemin üzerine ortalama yarım kenara yakın tamamlayıp yapabilirsiniz kızlar. Şöyle ipimi de yakacağım. Yani şu şekilde şöyle sıkıştırarak üst üste getirerek şöyle toplam yarım kenarı bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Daha sonra yavaş bir şekilde şöyle kalemimizden ilmeklerimizi çıkardık ve bakın bıraktık. Bunlar sökülmez kızlar. Çünkü üzerlerine her ilmeğin üzerine ikişer tane zincir çekerek ilmek aldığımız için sökülmez. O konuda tedirgin olmayın. Şimdi kaldığım yerden yine devam edeceğim ama ben sizlerle birlikte başlarmış gibi yapacağım. Şöyle ilmeğimi çıkarayım, hazırlayayım. Şimdi on tane sık iğne ile başlamıştık. Şöyle ilmeği modelimizin yanından sayın kızlar. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına şöyle girip sık iğne ile kapatın. Yanındakinden sayın, baştakinden değil. Şöyle hemen ilk model motifimizin yanından bakın bir, iki, üç, dördüncü. Dördüncüye girdik, sık iğne ile kapattık. Hemen orta boy, ne çok büyük olsun ne de çok küçük olsun kızlar. Şu şekilde bir tane örümceğimi yaptım. Şimdi ilmeğimi sırayla bir, iki, üç tane ilmeğimi aldım. Bakın ilmeklerimizin kıvrılmamasına dikkat edin. Kıvrılırsa tığınızı da düzeltin. Bir de aralardan almayın, karışık almamaya dikkat edin. Hani aralarda önde arkada kalabilir ilmekler. Onlara dikkat edin kızlar. İlk üç ilmeğimi aldım. Girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Aynı üç ilmeğimin ortasından girdim, sık iğne ile kapattım. Bu birinci kipriğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şu kalemi şöyle çekeyim.
Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. İkinci kipriğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim. Dördüncü, üçüncü kipriğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da dördüncü kipriğim. Her üç ilmeğin üzerine altışar zincir çekerek dört tane kiprik yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Sıradaki bakın bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi aldım. Üçünü birden çektim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Girdim aynı üç ilmeğimin tam ortasından kapattım. bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim yine üç ilmeğimin ortasından kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim yine aynı yerden. <clears throat> Sık iğne ile kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yerden girdim, kapattım. Bu da dört oldu. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve geriye kalan son üç ilmeğimi de alıyorum. Bakın üçünü de düz tarafı. Girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. üç ilmeğimin yine tam ortasından girdim. Sık iğne ile kapattım. bir oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı noktadan girdim, kapattım. iki oldu. Ay özür dilerim, dört değil altı zincir çekecektik. dört, beş, altı zincir çektim. Girdim aynı yerden kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı noktadan girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı üç ilmeğimin ortasından girip kapattım. Bu da dördüncü kipriğim oldu. Şimdi bir tane, hatta zincir çekmeyelim kızlar, arada sünük durmasın. Şimdi üç ilmeğimizi de bakın bu şekilde toparlayarak tamamladık. Hemen hiç boşluk bırakmadan bir önceki ilk başlangıçta yaptığımız örümceğin boyunda bir tane örümcek yaptım. Şimdi şurada on tane tığ battısı yapıp dönüp üçüncüden girdiğimizde iki motifimizin arasında yedi tane tığ battısı kalmıştı. Onun hemen bir, iki, üç, dördüncü şöyle sayalım tığımızla. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıdan giriyorum tam ortadan. Geriye bir, iki, üç tane kalıyor. Yani sağda da üç, solda da üç. İki motifimizin tam ortasında üçer tane tığ battısı kalıyor. Bakın tam ortaladım. Hemen bir tane daha örümcek yapıyorum. Yine bir önceki örümceğimle aynı boyda bir örümcek daha yaptım. Hiç boşluk <clears throat> hiç boşluk bırakmadan, çok özür dilerim.
bir. Bakın örümceklerimiz, e, ilm, özür dilerim, ilmeklerimiz birbirine karışmış olabilir kızlar. O yüzden şöyle tığımızla düzelterek alalım. Bakın. Üçünü de düzelttim, aldım. Girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim, kapattım. bir oldu. Artık hızlanacağım kızlar. Her yuvanın içerisine altışar zincir çekerek dört tane kiprik yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim, kapattım. dört oldu. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve sıradakini alıyorum. Bakın düzelterek alalım kızlar. Arada unutmayalım. iki ve bir de şu üç. Yine ortadaki üç tanesini aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı üç ilmeğin tam ortasından girdim, kapattım. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim aynı noktadan, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı noktadan girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine aynı noktadan girdim, kapattım. Bu da dördüncü kipriğimiz oldu. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine bakın bir dönmüş olabilir kızlar. Bunları düzeltin mutlaka. iki ve sonuncu ilmeğim, üç ilmeğimi yine aldım. Üçünü birden çektim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. üç ilmeğimin tam ortasından girip sık iğne ile kapattım. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim aynı yerden kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim aynı noktadan kapattım. üç oldu. Son kez iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Aynı yuvadan girdim, kapattım. Bu da dört oldu. Tekrar yine bir önceki yaptığım örümceklerle aynı boyda örümceğimi yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battımdan girip kapattım kızlar. Bir zincir çekip artık koparıyorum ben. Bu şekilde de ipimizi hiç koparmadan aralarda örümcek yaparak geçiş yapıp yazmamızın dört etrafını e, tamamlamış oluyoruz. Bakın ütüsüz bile çok şık, gerçekten çok güzel bir model oldu. Böyle hem gösterişli hem de yapımı kolay olsun diyorsanız bence sizler için tam ideal ve sıralı oya seven arkadaşlarım için de e, zevkle paylaştım. Uzun zamandır sıralı bir tığ oyası modeli paylaşmıyordum. Bu da sıralı oya seven arkadaşlarıma gelsin diyorum ve modelimizin sonuna geldik. İnşallah anlatabilmişimdir. Elimden geldiği kadar sizlere en güzel şekliyle anlatmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz bir beğeninizi alırım kızlar. Orada bir beğeni butonu var. Parmağımızı oraya tıklarsak çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok mutlu edersiniz beni kızlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanırsınız inşallah.
Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.